Aç sesi fulle, yok size gayme. Bu nasıl bir video, oha vay be. Ebrar Bey, Ebrar Bey.
Ebrar Bey.
<laughs>
Ebrar Hanım diyecektiniz herhalde.
Yo Ebrar Bey, Ebrar Bey. Benim zamanım.
Yunus Hanım, Yunus Hanım.
Seni seviyorum dedim. Ben seni arkadaş olarak görüyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Elma...
Ya bu arada çok bütün taşları harcadın, gelmedi.
Elmasları bitti.
Alamazsın, alamazsın ki şu an bug'a girdi zaten.
Al abi, al abi.
Niye girdi ki?
Nasıl bak?
Baya baya bug'a girdi.
Aa.
Çünkü siz az önce üç yüz altmış T L'niz gelmedi. İki kere çektiniz.
Hangi kart? Hangi kart?
Doğru kartta şu an anlamıyorsun ki.
O zaman elmaslar bitti.
beş yüz lira harcadınız, şu an haberiniz yok.
Çok yaşa.
Taşlar...
Ah işte bu!
Aa!
İşte bu! İşte bu! İşte bu!
Ya ne yapıyorsunuz ya? Bitti bitti.
Aa! Laz oyunda değil mi?
<laughs>
Laz kolik miydi neydi? Vallahi unuttum.
Ya çok iyiymiş ya. Ben bunu niye bilmiyorum lan?
Laz oyunda değil mi?
<laughs> Çok iyiymiş. Laz oyunda değil miydi diye.
Laz kolik miydi neydi?
<laughs> Aa Lazali. <laughs> İyi, benim ismimi kimse öyle J B L miydi? E B L miydi? C B L miydi? Diyemez. Çünkü Y B J'yi bir kere duyan bir daha unutmaz. Hadi Y B J'yi unuttun diyelim. Patch var lan, patch. Hadi patch'i de unut. Pavyoncu Bekir var lan. İlla bir şekilde hatırlanırım yani. Neyse.
Ah! Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş. Hadi bir sıfır hadi. Hadi taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
iki sıfır. <laughs> Tamam başladı. Lazali yok. <laughs> Gitti Lazali. Burada ne var?
Tamam, kırk gece başladı.
<laughs> Aa burada var. Çok iyi.
Daha kaybedecek bir şeyim yok. Bakmıyorum bile, ne yaparsan yap.
Evet şimdi de arkadaşlar Yoeko'ya geçelim.
Yeni sanatçı ödülü almış.
Yoeko'ya başka bir şey atalım.
Kardeşi, kardeşi Lina Lipa.
Yoeko'ya cami atalım arkadaşlar.
Lina Lipa kim kanka?
Çünkü Yoeko birazcık yani sorumluluklarını yerine getirmiyor gibi, aklına getirelim arkadaşlar.
Kaç yaşında Lina? Lina benimle yaşıtsa alırız. Aa, on dokuz yaşında, çok iyi. Şansım var.
Gitsin bir cuma namazı kılsın.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Berat haberi olacak şimdi.
Bu arada bu çirkinmiş lan. Aa, Y B J oğlum, Y B J şimdi atma.
Niye lan?
<laughs> Y B J bunu verme, bunu bunu videoya verme. <laughs>
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Oğlum bunlar ne yapıyordu lan? Ben Yuko'ya odaklanmışım.
Y B J teşekkür ederim cami için Y B J çok sağ ol da. <laughs>
Evet arkadaşlar, Yuko biraz terbiyesiz bir herif.
Koyacaksın mı?
Ne bakıyorlardı ki?
Galiba.
Kalk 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 kalk. Aç, aç bakayım en son nereye girdin?
Kendinize iyi bakın, abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Lütfen abone olun.
Bye bye.
Guys, bye.
Lan yine kırıldı. Carlos, affedilmek istiyor musun?
Oo, gururlu.
Tamam. Çık dışarı. Çabuk seri gel. Sen de hemen hızlı bir şekilde türkü patlat.
Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini.
Lan! Çıksana. Söylesin. Dans edin. Yapmayın. Yapma yapma. Dans edin arkadaş şöyle.
Felek, ben söyleyeyim mi?
Sen söyle şarkını bunu.
Felek misali yazımızı kurtar bizi.
Ya ne yapıyorsun sen? Tamam tamam yeter ya. Gerçekten kulaklarım. Ah tamam ya.
Evet.
Bok gibi söyledin.
Çok güzel söyledim.
Kötü söylediğini kabul etmez bir şekilde.
Kötü söyledim ya.
Ya leş gibi söyledin.
Allah kahretsin ya. Şunu başından aşağı dökeyim mi kralım?
Dök.
Leş gibi söyledim. Hak ettim bunu.
Bence de evet.
Allah kahretsin ya.
Al bunu sana vereyim.
Ver.
<laughs> Devam edelim. Çek.
Embay'ı çıkartıyorum arkadaşlar.
Oğlum bu adam ne zamandan beri bu kutuyu açıyor acaba?
Bastıktan sonra bir çıldıracağım ki arkadaşlar. Bir çıldıracağım ki.
Videoyu alın arkadaşlar, videoyu alın. Bastıktan sonra en çıktıktan sonra bir çıldıracağım ki videoyu alın arkadaşlar. O anı videoyu alın. Kesinlikle o anı videoyu alın. Haydi arkadaşlar. Kutuya basıyorum arkadaşlar. Gerçekten gidiyor bu sefer. Arkadaşlar şu an gerçekten acayip şanslısınız bu anı gören kardeşlerim. Ee, ekran kaydı almayı unutmayın kardeşlerim. Haydi. Basıyorum. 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 Basıyorum kutuya. Basıyorum. Haydi gözlerimi kapattım arkadaşlar. Basıyorum. Basıyorum. Bas. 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 Arkadaşlar bastıktan iki saniye sonra basacağım. Haberiniz olsun. Ekran kaydını kapatmayın. Hadi arkadaşlar bas. Gidiyor kutu ya. Kutu gidiyor ya. Bas.
Lütfen bas artık. Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün ev vlogu yapıyorum arkadaşlar. Normalde yapmazdım ama bayağı bir istediniz.
A few moments later.
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar taşındım, taşınacağımı söylemiştim. Biraz erken oldu.
Two hours later.
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar yine taşındım. Bana diyorsunuz ki Allah belanı versin. Sen nasıl bir herifsin? Ne yaşadığın belli değil. Bir buçuk milyon liralık evdeyken altı yüz lira kiraya geçiyorsun. Yani üçüncü evime de çıktım. Şimdi hepinizin kafası karışık. İki gündür de video gelmiyor. Bu adam ne yapıyor diyorsun. Cidden ben ne yapıyorum Berat?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Yani yaşadığım sorunlar o kadar enteresan ki. bir buçuk milyon T L'lik evden çıktım. altı yüz T L kiraya geçtim yakın evine. Çünkü evimizde elektrik yoktu. Ve ben de acil idare etmelik bir eve çıktım. Ama üç odalı bir evde üç yayın yapan, üç video atan adam olması çok zordu. İnternet yetmiyordu. Ve ben de hızlı bir şekilde yeni bir ev tut. Bu haftaki üçüncü evim bu.
Hayırlı olsun.
Two thousand years later.
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün ev vlogu yapıyoruz. Kaçıncı ev vlogu oldu bu yeğenim? Ne yapıyorsun?
Bilmem.
Mahrem oğlum, mahrem ne yapıyorsun? Çık lan elini.
Tamam.
Evet, bu kaçıncı ev vlogu bilmiyorum. Son üç yılda on tane ev değiştirdim. Yani bu övünülecek bir şey değil. Ben de istiyorum bir yere oturup düzen kurmayı ama kuramıyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Ama hayat şartları gereği maalesef taşınıyorum arkadaşlar.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Bir de onun haricinde kralım bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır.
Söyleyebilir miyim kralım?
Söylesin lan.
Hayır. Sen de konuşma.
Gözlükleriniz çok efsane.
Kralım sadece çok önemli olduğunu belirteyim de.
Önemliyse önemli. Sana mı önemli? Bana mı önemli? Sana önemli.
Hadi bakayım.
Komik değildi ama neyse.
Bence de komik değildi.
Komikti.
Bitti krallık.
Sen nasıl?
Tamam krallık.
Sen nasıl?
Bir dakika.
Kralısın cevap mı ver?
Bir dakika
Bir dakika.
Y B J'ye göre komik
sen
Bir dakika, bir dakika bitti bu arada.
değildi. Y B J'nin açısından.
Krallık bitti bu arada. Challenge malınca yok yani.
Nasıl?
O yüzden ben öldürüyorum kendimi.
Nasıl ya bitti?
Ben birinci olamazsam
Birinci olamaz. Bir dakika. üç yüz elli liralık teklif yok.
üç yüz elli lira taş teklifinden bahsediyorum.
Teklif dedi ama. Ve üç yüz altmış elmasımızı çektik.
Oo.
Doktor bey, benim ciddi bir problemim var.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Ben...
Evet.
Ben...
Evet.
Ben...
Aa, söylesene amına koyayım ya.
Tatmin olamıyorum ya.
Ha, normal canım. İnsanlar tatmin olamaz bazen. Açın biraz.
Hemen.
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
E aç dedin.
Ben sorununuzu açın dedim.
Ha, işimde tatmin olamıyorum.
İşinizde tatmin olamamanız normal.
Yatakta olamıyorum.
Yatakta.
Şu an burada da tatmin olamadım ya.
Beyefendi ayıp olmuyor mu ya?
Sen ne biçim doktorsun lan?
Ne biçim konuşuyorsunuz ya?
Çıksana.
Beyefendi burası benim iş yerim.
Ha. İyi günler, iyi günler. Ve gördüğünüz gibi dolap. Ya çok yankı var anladın. Dolabı bir hayırlamayak mı ya? Evet, dolap beni özlemiştir arkadaşlar. Bu ne ya? Oha oha. Ananı. Evet, siz denemeyin arkadaşlar. Ev biraz uzun. Gördüğünüz gibi. Lan beni göremiyorlar. Hey! Oda testi yapıyoruz bugün. Sağlamlık testi dolap. Nasıl ineceğim lan? Toplarımız var yine. Lan gir. Oda kayıyor. Ah! Bak buradan sektirip buraya atacağım. Ah!
İşte bu! Ve
Batu.
Abi cidden bir ben mi olamadım?
Hemen şimdi şöyle yapıyoruz. Lazek sen tamam, sen arkada dans et. Kalk hemen gel şuraya, öne gel, öne gel.
kamerada.
Evet, Hüseyin Mert şimdi dans ederken hepimiz onu izliyoruz. Donun, kameraya bakın sadece.
Donacağız.
Hüseyin Mert dans etmeye devam et.
Neyse yavaştan da bölümü sonlandıralım.
Bitti mi?
Sen kral olamadın Laz.
Ben de olamadım.
Çünkü siz kral değilsiniz. Evet, kendinize bakın. Şu videomu izlemediyseniz gidin izleyin. Bunu da izlemediyseniz artık yani yuh ne diyeyim size ya.
Saçımın haline bak ya.
Yazık lan.